Sen burada olduğuna göre cehennemde falan olmam gerekiyor. Sen ne işin var lan burada?
Asıl senin ne işin var burada Pala? Hiç yakışıyor mu? Sana burada böyle morluk gibi yatmak. Hadi kalk, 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 kalk. Çabuk. Görevden göreve koşacağız. Hoplayacağız, zıplayacağız, burulacağız, kırılacağız. Kalk.
Ben bir kalkayım. Sana göstereceğim gününü ben, dur.
Valla ağzından bal akıyor. Valla ne diyeyim? Yani beni dövmeni bile özledim Pala. Öyle değil mi Pınar'ım? Daha az önce sen o sıra komadaydın. Dedim ki ah Palam komadan bir çıksa da bana böyle lama gibi tüpürse eski günlerdeki gibi. Beni bir dövse, beni bir eskitse. Öyle demedim mi Pınar'ım ha?
<laughs> Evet dedin.
Heh, bak Pınar'ım da şahit.
Çok geçmiş olsun başkomiserim. Sizi böyle iyi görmek çok güzel.
Sağ ol Pınar'cığım. Sağ ol.
Nasılsın baba? Nasıl hissediyorsun kendini?
Hiç bilmiyorum. Kafamın içi bildiğin kazan gibi. Şu yastığı düzelt, düzelt biraz.
Düzelteyim babacığım. Yavaş.
Dikişleri atmasın değil mi?
Maraz Ali. Tamam. Hatırladım olanları.
Peki bana çok kızgın olduğunu ve hala küs olduğunu hatırladın mı?
Kız niye hatırlatıyorsun? Belki unutmuştur. Hı? Hatırladı.
Fiko, neyse biz şimdi gidip doktorlara haber verelim ha? Siz de bu arada baba kız hasret giderim biraz.
Ha anladım. Doğru. See you later alligator, don't forget toilet paper Pala bye.
Hadi yürü artık.
Efendim? Hı?
Ulan tükürmeye bile takatim yok.
Pala. Biraz daha yaklaşım ister misin? Hani belki bu mesafe menzil dışında kalmıştır. O yüzden menzile gireyim.
Sile. Çık dışarı. İyi bari bunu yapabiliyorum.
İyi bari bunu yapabiliyorsun.
Fiko, hadi artık daha fazla yorma adamcağızı.
Oldu o zaman görüşürüz. Bye. Hasta la vista baby.
Sile.
Vallahi çok mutlu oldum. I'm the happy man.
Zibidi.
I'm happy man. Hallelujah is happy man.
Sana sarılabilir miyim?
Hadi sarıl bakalım. Oy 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 oy.
Ay çok özür dilerim, ben bilerek yapmadım.
Sen çok kötüsün ama.
Seni bu kadar kolay mı affedeceğimi sandın? Sen dur dur. Ben bir iyileşeyim. Sana daha neler yapacağım ben.
Şimdi sarılabilir miyim peki?